Buradan Gölyazı'nın gölü göl, göl görünüyor şurada. Heh. Bak böyle her yerde burada hamamlar bölgesi olduğu için tarihi altı yüz senelik mazisi var bu bölgenin. E burayı bak kazmış şey, hazine, define arayıcıları. Bir sürü var dağda kazılan yerler. Burası şeyler var, suların geçtiği yerler var. Ateşin yandığı yer burası. Burada künklerin, künk, su künkleri. Burası işte şeyler, defineciler her yeri kazdı, mahvettiler. Çok güzeldi burası. Hamamlar bölgesi. İşte işçiler burada yıkanıp temiz taş gitsin diye camiye gidiyor ya. Abdestli temiz taş gitsin diye yıkanıyorlardı. Mermer ocaklarında çalıştılar. altı yedi sene, sekiz sene. Her yerde künkler var. Sıcak su geçtiği künkler var. Defineciler kaza kaza bu hale getirdi. Bak ha, önünü de kazmışlar oraları da. Hani cünüp olur ya işçiler.
Hı hı.
Binlerce işçi. Burada bakkal dükkanı falan her şey varmış zaten. O zamandan kalma böyle beş altı yüz senelik bu ağaçlar. Artmış.
Ben ne yapsam? İlhan abi gibi hamama yerleşsem?
Buradaki tarih altı yüz senelik bir mazisi var bu hamamın. Yıldırım Beyazıt'ın Yıldırım semtinde Bursa'da yaptığı camiye temiz taş, abdestli taş, hani şeyler işçiler yıkansın diye önce hamam yapılmış, sonra az aşağıda mermer ocakları var. Oradan mermer taşları, diğer taşlar camiye gidip şey inşaat öyle devam etmiş. Temiz taş gitsin diye hamam yapılmış. altı yüz yıllık var.
Şu anda e, ne durumda?
O var. Ne durumda? İşte yıkık durumda. Defineciler her tarafını kaza kaza hiçbir şey bırakmamışlar. Tek tük içeride sıcak su künkleri görünüyor. Ya, yanma, yanma odası var. Odunların yanma odası var. O kadar. Pek bir şey bırakmadılar yani. Yetkililer işte gelse, vakıflar hiç olmazsa buraya imar etse. Zaten köyümüz turizme açıldı. Buraya da gelip şey edebilirler. Yukarıda Erikli Yayla var, İlhan'ın yaşadığı. Oraları ziyaret edebilirler, burayı ziyaret edebilirler. Turizme faydalıdır. Ve en güzel su da bu hamamın önünde akan çeşme suyu. Çay, çay için gelip köylü bile oradan su alıyor.